Ağzı belli Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alaamin. Salat ve ala Resulina Muhammed ve ala alehi ve sahbihi ejmâ'in. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 380. sayfası Neml suresinin 45 ila 55. ayeti kelimeleri. Bu sayfa ile beraber 19. cüzü de tamamlamış olacağız. inşallah. bundan sonraki dersimizde de diğer cüzlerde olduğu gibi 19. cüzde hangi konuları gördük onları özetle hatırlamış olacağız inşallah. Değerli kardeşlerim Nem suresinin ilk sayfasında Yüce Rabbimiz bizlere Hz. Musa aleyhisselamın kıssasını anlattı. Daha sonra Süleyman aleyhisselamın kıssasını iki sayfa olarak bizlere anlattı. Bugünkü dersimizde de Rabbimiz bizlere Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavminden bahsedecek. Salih Aleyhisselam'ın kavmiyle olan mücadelesini anlatacak bizlere. Ancak Salih Aleyhisselam'ın kıssasının anlatıldığı diğer surelerde anlatılmayan bir hadiseye Rabbimiz Celle Celaluhu burada temas edecek. Birincisi Salih Aleyhisselam'ın kavmi diyor ki senin ve seninle beraber olanlar yüzünden Başımıza uğursuzluklar geldi diyorlar. Diğer surelerde bu ifade yok. Bir de devamlı ifsat faaliyeti yapan 9 kişilik bir çeteden bahsediyor. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu sayfanın sonunda da Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kıssasının çok az bir bölümünden bahsediyor. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Bugünkü 5 kelimemizden birincisi Echa'hum kelimesidir. Echa'hum onların kardeşi demektir. Ehahum kelimesini seçmemin sebebi şu. irapla alakalı. Biliyorsunuz illetli altı isim vardı. Avamilde, İrab bölümünde görmüştük. Ahun kelimesi, Ebun kelimesi, Zümalin, Hamuhu, Hanuhu, Fuhu, Zümalin diye vardı orada. Onların bir şartı vardı. Zamire izafe edildikleri zaman ref hali vav ile, nasb hali elif ile, cer hali ya ile olurdu. Burada Ersenna'nın mef'ulü olduğuna göre ve ahun kelimesi zamire izafe edildiğine göre bunun nasb hali ne ile olmuştur? Elif ile olmuştur. Ve lekad ersenna ila de ahahum şeklinde okuyoruz. Mesela ba harfi celi gelseydi bi ahihim okuyacaktık. Eğer ref hali olsaydı ahuhum şeklinde okuyacaktık. Bunu da hatırlamış olalım diye bu kelimeyi seçtim. İkinci kelimemiz lime kelimesidir. Aslında burada bir lam harfi vardır. Bir de ma'i istifamiye soru ma'sı vardır. Peki soru ma'sı mesela ma ismüke geçişte mesmüke okunur ama ma ve bu nedir mesela diyoruz. Eğer bir istifam ma'sına harfi dahil olursa sonundaki elif gider. Sebebi ismi mevsul olan ma ile karışmasın diye. Mesela Lime tekulune ma la tefalun. Niçin yapmayacağınız şeylerin sözünü veriyorsunuz? Lime burada da aynı şekilde gelmiştir. Mesela bime şeklinde de vardır. Dolayısıyla eğer istifam yani soru masının evveline harf dahil olursa sonundaki elif gider. İsmi mevsul olan ma ile karışmasın diye. Lime niçin anlamındadır? Üçüncü kelimemiz yufsidune fiilidir. Efsede yufsidu, yufsidu, yufsidani, yufsidune. İfal babından fiil-i muzari, cem-i müzekker gaiptir. Fesat çıkarıyorlar demektir. Dördüncü kelimemiz keyfe kâne ifadesidir. Çok geçer Kur'an-ı Kerim'de o yüzden aldım. Keyfe kâne nasıl oldu? Mesela keyfe kâne âgıbetü vâlimîn. Zalimlerin akıbeti nasıl oldu? Keyfe kâne âgıbetü mekrihim var burada. Bu şekilde geçer. Keyfe kâne nasıl oldu demektir. Ve son kelimemiz haviyeten kelimesidir. Yani haviyetündür. E burada İrab'dan dolayı haviyeten olmuştur. Haviyetün boş harabe demektir. Euzü Bismillahirrahmanirrahim. ولقد ارسلنا الى ثمود اخاهم صالحا ان اعبدوا الله فاذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئه قبل الحسنه لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اضطيرنا بك وبمن معك قال ضائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة تسعة رهض يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك اهله وانا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبه مكرهم انا دمرناهم وقومهم اجمعين فتلك بيوتهم خاويه بما ظلموا ان في ذلك لايه لقوم يعلمون وانجينا الذين امنوا وكانوا يتقون ولوطا اذ قال لقومه اتاتون الفاحشه وانتم تبصرون E innekum lete'tûner ricale şehveten min dûnin nisâ. Bel entüm kavmün tecehelûn. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimiz suredeki üçüncü kıssayı bizlere aktarıyor ve buyuruyor ki velakade lekad andolsun biz peygamber olarak gönderdik. Kime? İlâ semude, Semud kavmine. Kimi gönderdik? Ehâhum kardeşlerini. Yani içlerinden biri olan, yakınları olan, akrabalık bağı olan kardeşlerini. O da kimdir? Salihen salihi. Andolsun ki biz Semud kavmine kardeşleri salih peygamberi peygamber olarak gönderdik. Ne diye gönderdik? En şundan dolayı. Ubudu ibadet edin. Allah'a Allah'a ibadet edin. Bütün peygamberlerin daveti aynıdır. Allah'a kul olun. Allah'ın nizamına göre hayat sürdürün. Allah sizin nasıl yaşamanızı istiyorsa, nasıl ticaret yapmanızı istiyorsa, nasıl ibadet yapmanızı istiyorsa ona göre hareket edin. İslam her şeye müdahale eder. Sadece Allah'a ibadet edin. Yani ibadette başkalarının orta koşmayın. Ticaretinizde istediğiniz gibi hareket edebilirsiniz değildir. Allah'a tam kul olun. Allah sizi nasıl istiyorsa o şekilde olun. Tabi bu daveti Hazreti Salih aleyhisselam yapınca فَاِذَاهُمْ Birdenbire onlar فَرِيقَانِ iki grupturlar. İki gruba ayrılmış durumdalar. Daha nedirler? ne birbirleriyle çekişip duruyorlar. Andolsun biz Semut kavmine Allah'a ibadet edin diye kardeşleri Salih peygamberi peygamber olarak gönderdik. Birdenbire onlar iki gruba ayrıldılar ve birbiriyle çekiştiler. İki fırka ne demektir? Birisi mümin, birisi kafir. Yani bazıları Hazreti Salih Aleyhisselam'a iman etti, bazıları da Hayır biz iman etmiyoruz. Biz bildiğimizi okumaya devam ederiz dediler ve araları ayrıldı. Onlar bir tarafta iman edenler bir tarafta oldular. Ancak iman edenler maalesef ki çok azdı. Kale Hazreti Salih dedi ki Ya kavmi ey kavmim lime için tessacilune acele istiyorsunuz? Neyi? Biz seyyiyeti kötülüğü yani azabı. el haseneti iyilikten önce. Ey kavmim Tevbe etmek varken, tevbe istiğfar gibi güzel bir şey varken, günahların bağışlanması diye bir şey varken niçin kötülüğü, azabı, acele istiyorsunuz? Ne diyorlardı onlar? Fetina bima ta'iduna in kuntum min sadiqin. Eğer doğru söylüyorsan bizi tehdit ettiğin azabı getir bakalım diyorlardı. Acele ediyorlardı. Hazreti Salih Aleyhisselam dedi ki: "Ey kavmim, niçin iyilikten önce kötülüğü istiyorsunuz? İyiliği isteyin, Allah'tan affı isteyin. Tevbe istiğfar edin. Levla <laughs> Allah'a, Allah'a istiğfar etmeli değil miydiniz? Yani Allah'a istiğfar etmeniz gerekmez miydi? Leallekum <laughs> turhamun. Bu sayede merhamet olursunuz. Eğer Allah'a istiğfar bulunursanız, günahlarınızı itiraf ederseniz, ya Rabbi affet ben geldim derseniz Allah size merhamet eder. Niçin bunu yapmıyor da acele acele azabı istiyorsunuz? Tabi iman etme niyeti olmayınca böyle oluyor maalesef. Galu onlar dediler ki ittayyarna <gâlu> uğursuzlandık. Bike senin sebebinle ve bimen o kimse sebebiyle ki ma'ake seninle beraberdir. Ey Salih sen ve seninle beraber olanlar sebebiyle uğursuzlandık. Allahü Teala tevbe istiğfar etsenler. diye onlara ceza verdi. Yağmur yağdırmadı. Ciddi kuraklık oldu. Onlar da dediler ki ey Salih sen ve seninle beraber olan kişiler sebebiyle üzerimize uğursuzluk geldi. Kale Hazreti Salih dedi ki Bairukum sizin uğursuzluğunuz indallahi Allah katındadır. Yani sizin uğursuzluk diye gördüğünüz bu azap Allah tarafından gelmiştir. Uğursuzluk falan değildir. Siz yaptığınızın cezasını çekiyorsunuz. Allah size uyarıyor. Bel bilakis entüm siz kavmun bir kavimsiniz. Tüftenune imtihana tabi tutulmuş bir kavimsiniz. Sizi Allahü Teala imtihan ediyor. Dönesiniz diye tabiri caizse size tokat atıyor. Dolayısıyla uğursuzluk falan yok. Allahü Teala size ceza veriyor dönesiniz diye. Şuradan toparlayalım. Hz. Salih dedi ki ey kavmim iyilikten önce kötülüğü niye acele istiyorsunuz? Allah'a tövbe, istifarda bulunmalı değil miydiniz ki Allah size merhamet etsin? Onlar da dediler ki, sen ve seninle beraber olanlar sebebiyle uğursuzlandık, üzerimize uğursuzluk geldi. Hazreti Salih de dedi ki, sizin uğursuzluğunuz Allah katındadır. Yani sizin uğursuzluk olarak saydığınız bu şeyler Allah katından gelen bir cezadır. Bilakis siz imtihana tabi tutuluyorsunuz, Allah sizi imtihan ediyor dedi. Tabi onlar dinlemediler. Bildiklerini okumaya devam ettiler. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı Hicir bölgesinde var olan bir çeteden bahsediyor. kâne vardı. Nerede? Fil Medineti o şehirde. Yani Hicir şehrinde. Ne vardı? Tis'atü Rahdîn. Dokuz kişilik bir çete vardı. Yufsidûne ifsad ediyorlardı. Fil ardı yeryüzünde. Devamlı yeryüzünde fesat faaliyetleri yapıyorlardı. Devamlı ifsad ediyorlardı. İnsanların itikatlarını bozuyorlardı. Tabiatı bozuyorlardı. Çete bildiğin. Ve la yuslihune. Hiç ıslah faaliyeti yapmıyorlardı. Birisi ifsad ediyorsa ıslah yapmıyor demektir. Allahü Teala burada ve la yuslihun ifadesini kullandığına göre bu şu demektir. Yani bu adamlar devamlı fesat yapıyorlar. Hiç ıslah faaliyeti yapmıyorlar. Bazı çeteler vardır. Fesat faaliyeti yaparlar genelde ama bazen ıslah güzel şeyler de yaparlar. Bunlar da güzel şey namına hiçbir şey yoktu. Devamlı fesat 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 işiyle uğraşıyorlardı. Kalu bu çete dediler. Ne dediler? Tekasemu yeminleşin, yemin edin. Billahi Allah adına yemin edin. Ne diye yemin edin? Kesinlikle gece baskını yapacağız kime hü o salihe ve ehlehü ailesine yani iman edenlere sümme sonra da ne kesinlikle söyleyeceğiz kime liveli yihi o salihin velisine kan davası için bize gelecek ya ona diyeceğiz ki ma şehidina biz şahit olmadık neye mehlike ehlihi onun ehlinin ailesinin yakınlarının iman edenlerinin helak olduğu yere veya zamana mehlik helak olma zamanı veya helak olma mekanı anlamındadır. İsmi mekan, ismi zaman aynıdır biliyorsunuz. Evet onun ehlinin helak olduğu yani öldürüldüğü zamana veya mekana şahit olmadık. Bırakın öldürmeyi. Nerede öldürüldü, ne zaman öldürüldü onu bile bilmiyoruz. Ve inna muhakkak biz le sadigune kesinlikle doğru söylüyoruz dediler. Çok enteresan. Allah'ın nebisini peygamberini geceleyin öldürmeye niyetleniyorlar. Allah adına yemin ediyorlar. Yani Allah'a inanıyorlar. Ha. Müşrikler zaten müşrikse bir adam şirk koşuyor Allah'a demektir. Allah'a kesin inanmış. Bununla beraber Allah işimize karışmasın diyor. Bizi yaratmıştır o kadar. Ticaretimize karışmasın. Efendim hiçbir şeyimize karışmasın. Böyle diyorlar. Hazreti Salih Aleyhisselam'a Rabbimiz bildiriyor bunları, onların bu sözlerini ve Rabbimiz buyuruyor ki ve mekeru tuzak kurdular. Mekran çok ciddi bir tuzak kurdular kendilerine göre. Yemin ettiler efendim böyle böyle diyeceğiz. Bütün planlarını yaptılar. Rabbimiz de buyuruyor ki ve mekarna mekran. Biz de bir plan yaptık. Ve hum halbuki onlar la yeşurune hiç hissetmiyorlardı bunu. Ruhları bile duymadan ben onların planlarına karşılık verdim. Mekr demek hile yapmak, tuzak kurmak. Yani karşı tarafa işin hakikatini göstermeden plan yapmak demektir. Dolayısıyla tuzaklar böyle yapılır. Yani mesela bir hayvana tuzak kurduğunuz zaman ne yapmış oluyorsunuz? Onun bilmediği şekilde bir şeyler yapmış oluyorsunuz. Şimdi bu ifade Allah için kullanıldığı zaman, yani biz de tuzak kurduk manası Allah haşa tuzak kurmaz. Yani onların bilmediği şekilde de allah Teala onlara bir plan hazırladı. Hiç ruhları bile duymadı. Neticede hepsi helak olup gittiler ki Rabbimiz buyuruyor, Fen dur Bak, Keyfe nasıl oldu? Âkibetü mekrihim. Onların tuzaklarının akıbeti nasıl oldu? Bir bak. Enne muhakkak biz demmernâhum. Onları kırıp geçirdik. Altını üstüne getirdik. Ve kavmehum. Kavmini de kırıp geçirdik. ejmeayine Tamamını kırıp geçirdik. İşte görsünler. Plan neymiş? Plan nasıl yapılırmış? Peki bu dokuz çetede altı üstüne geldi. Kavmi de böyle oldu. Sebebi neydi? Çünkü kavmi onları desteklediler, onlara seyirci kaldılar. İnsanlar bir kötülüğü görüp ona engel olmazlarsa onlar da ona ortak olurlar. Hz. Salih Aleyhisselam'ın kıssasının anlatıldığı Şuara Suresini bir hatırlayın. Yani birkaç ders önceyi bir hatırlayın. Orada Hz. Salih Aleyhisselam kavmine demişti ki وَلَا تُطِيعُوا اَمْرَ الْمُسْرِف۪ينَ Müsriflerin emrine uymayın. Kim onlar? اَلَّذ۪ينَ يُفْسِدُونَ فِي الْاَرْضِ وَلَا يُسْلِحُونَ Yeryüzünde devamlı fesat çıkaran, İfsad eden, asla ıslah etmeyen bu kavme itaat etmeyin. Onları dinlemeyin demişti. Demek ki orada dokuzlu çete olarak anlatılmasa da onlar yani ifsad eden kişilerin dokuzlu çete olduğunu buradan öğrenmiş oluyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde farklı kıssalar tekrar edilir ama farklı boyutlarıyla olur. Biz de böylece bunları tamamlamış oluyoruz ve her daim bu kıssalar gündemimizde oluyor. Bir yerde anlatılıp orada kalmamış oluyor. Böylece tekrar edilmiş oluyor. Fetilke işte bu buyutuhum onların evleridir. Ne oldukları halde haviyeten harabe olmuş bir vaziyette. Bomboş içinde kimse yok. Harabe olmuş ama ne sebebiyle? Bime zalemu zulmetmeleri sebebiyle. Kafirliklerinden dolayı bunlar helak olmuyorlar. Zulümlerinden dolayı helak oluyorlar. İnne fî zâlike muhakkak bunda vardır le ayeten elbette ibret vardır, ders vardır. Li kavmin ya'lemune bilen yani ilmiyle hareket eden, bilgili bir şekilde hareket eden kişiler için ders vardır. Ve en biz kurtardık kimi ellediğine amenu iman edenleri ve kanu takva üzere olanları da biz kurtardık buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Şuradan bir toparlayalım. O şehirde yani Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı Hicir şehrinde devamlı ifsad eden asla ıslah etmeyen 9 kişilik bir çete vardı. Onlar kendi aralarında dediler ki Allah adına yemin edin ve deyin ki biz geceleyin Salih'e ve ehline, ailesine, iman edenlere baskın yapacağız. Sonra Salih'in velisine diyeceğiz ki kan davası için geldiği zaman biz onun ailesinin helak edildiği, öldürüldüğü yere veya mekana şahit olmadık. Biz doğru söylüyoruz diyeceğiz diye yemin ettiler. Rabbimiz buyuruyor ki: Onlar bir tuzak kurdular. Biz de onlara bir plan yaptık. Hem de hiç fark etmedikleri yerde bak onların hilelerinin sonu nasıl olmuştur? Biz onları ve kavminin hepsini darmaduman ettik. Altını üstüne getirdik. İşte evleri bomboş ve harabe bir şekildedir zulmetmeleri sebebiyle bunda bilen bir kavim için elbette dersler vardır. Biz iman eden ve takva sahibi olan kişileri de kurtardık. Hz. Salih Aleyhisselam'ın kavmi nasıl helak olmuştu hatırlayalım. Hz. Cebrail'in sayhası ile beraber bir sayhayla ve ciddi bir sarsıntı onun akabindeki sarsıntı ile beraber helak oldular. Hz. Salih Aleyhisselam'ı öldürmeye giderken böyle bir plan yaparken Allahü Teala onların hepsinin altını üstüne getirdi. Demek ki bu hadise ne zaman olmuş? Onlar deveyi kestikten sonra. Onlar deveyi kestikten sonra azgınlıklarına devam ettiler. Deveyi kesmek yetmemiş gibi bize de Hazreti Salih Aleyhisselam'a suikast girişiminde bulundular ve akıbetleri böyle oldu. Ama söyleyelim tekrar yani enteresandır. Adamlar Allah adına Allah'ın nebisini öldürmeye yemin ediyorlar. Çok enteresan. Şimdi Rabbimiz Hazreti Lut Aleyhisselam'dan bahsedecek biraz. Biz sadece mana verelim. Diğer derste okurken buradan başlarız. Çünkü devam ediyor. Ve Lut'an Lut'u da kavmine peygamber olarak gönderdik. İz hani kale o Lut demişti. Kime? Li kavmihi kavmine. Ne demişti? Ete tune yapıyor musunuz? el fahişete bu fuhşiyatı erkeklerle beraber olma fuhşiyatını yapıyor musunuz? Ve entüm halbuki siz tübü görüyorsunuz. Bu işin çirkinliğini göre göre. Bu işi başka kimse yapmamış şimdiye kadar. Böyle çirkin bir işi göz göre göre nasıl yapıyorsunuz? Eynneküm siz mi lete'tûne ricale erkeklere geliyorsunuz? Şehveten şehvet ile mindûnin nisa kadınları bırakıp erkeklere geliyorsunuz öyle mi? Bel bilakis entüm siz kavmün bir kavimsiniz öyle kavim ki techelune cahil olan cahillik yapan bir kavimsiniz diye Hazreti Lut kavmini uyardı. Onlar dediler ki ya bunlar ne temiz adamlar bunları çıkarın gitsin bir dahaki dersimize gelecek inşallah. O derste buradan alırız tekrar ve Lut'an den mana verip öyle devam ederiz inşallah. Evet bu dersimizi de böylece bitirmiş olduk bir dahaki dersimiz. 19. cüzün genel muhteviyatı ile alakalı olacak. Daha sonra da 20. cüzden derslerimize devam edeceğiz inşallah. Ve ahiru davana Hamdulillahi <Sessizlik> rabbil alemin.